Yukarıda yarı açık formülü verilen organik bileşikle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? bir. Yaygın adı izohekzandır. Öncelikle verilen bileşiğin dallanmasını açık bir şekilde gösterelim. Burada numaralandırdığımızda ikinci karbonda bir tane metil bağlı olduğundan izo eki getirilir. Ve toplamda altı tane karbon olduğu için bu izohekzan olarak adlandırılır. Birinci öncülümüz doğru. İkinci öncülde ise I U P A C adı iki metil hekzandır. I U P A C'e göre adlandırılırken en uzun karbon zinciri seçilir. Buradaki en uzun karbon zincirimiz budur. Dallanmanın en yakın olduğu taraftan adlandırmaya başlanır. bir, iki, üç, dört, beş. Buna göre ikinci karbonda bir tane metil bağlı olduğundan iki metil ve ana zincirimde beş tane karbon olduğundan iki metil pentan olarak adlandırılır. O yüzden yanlış. Burada dikkat etmemiz gereken nokta şudur. Yaygın adlandırma yapılırken bütün karbonlar sayılırken I U P A C'e göre adlandırıldığında sadece ana zincirdeki karbonlar sayılır. Üçüncü öncülde ise kapalı formül soruluyor. Bu bir alkandır. Peki alkan olduğunu nereden anlıyoruz? Çünkü bütün bağlar teklidir. Ve alkanların genel formülü C N H iki N artı ikidir. altı tane karbon olduğu için N yerine altı yazdığımızda C altı H on dört kapalı formülüne sahip olduğunu görürüz. Yani bir ve üç doğru, cevabımız D şıkkı.